Çanakkale
Çanakkale Turistik Otelciler, İşletmeciler ve Yatırımcılar Birliği Derneği Başkanı Armağan Aydeğer yaptığı açıklamasında 1 Temmuz itibariyle kısıtlama tedbirlerinin gevşemesiyle Çanakkale'de bir hareketlilik beklediklerini söyledi.
ne hazır?
Çanakkale'nin alternatif turizm açısından çok zengin bir bölge olduğunu söyleyen Başkan Aydeğer, son dönem bölgenin müsilaj ile anılmasına da bir anlam veremediğini belirterek Çanakkale kıyılarının müsilaj ile ilgili herhangi bir sıkıntısının bulunmadığını söyledi.
Travma azaltarak devam ediyor. Çanakkale 1 Temmuz sonrasındaki kısıtlama tedbirlerinin gevşemesiyle birlikte turizm hareketine hazırlıklarını sürdürüyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi bizlerin de öncelikli beklentisi iç turizm olarak bu sene yine görüyoruz. Tabii 2020 Mart ayından beri çok ağır bir travma yaşıyor sektörümüz. Bu travmanın bu yıl yine etkisini azaltarak devam edeceğini maalesef söyleyebilirim. Ama Temmuz ayı ile birlikte özellikle iç pazar başta olmak üzere Balkan ülkelerinden bir hareketin olacağını düşünüyoruz. Özellikle Romanya, Bulgaristan, Sırbistan pazarları bölgemizin yurt dışında öncelikli olaraktan ağırlayacağı turist profili olduğunu söyleyebilirim. Yakın dönem içerisinde Rusya'nın almış olduğu uçuş kararlarının tekrar devreye girmesiyle birlikte bu diğer sahil bandındaki noktalardaki işletmelere de pozitif yansımış durumda. Çünkü diğer ülkelerde bu alınan karara bağlı olarak yine Türkiye'ye olan seyahatlerini olumlu yönde değiştirmekteler. Bizim için önemli olan kıta Avrupası ile ilgili olan husus. Çanakkale bu anlamda önemli bir misafir ağırlama potansiyeline sahip bölge. Bölgemiz özellikle Çanakkale bölgesi doğa turizmi açısından da çok önemli fırsatlar sunuyor. Özellikle yürüyüş rotaları, bisiklet rotaları ve su sporları ile alakalı önemli bir fırsat sunmakta. Yine aynı zamanda biliyorsunuz Troya Müzesi çok yakın zamanda Avrupa'da Yılın Müzesi ödülünü kazandı ve bu bölgemiz açısından ve ülkemiz turizmi açısından çok büyük bir değer. Bu değerin de hem yurt içinde hem yurt dışında önemli sayıda ziyaretçi tarafından gelip görüleceğini ve ilgi odağı olacağını olan beklentimiz yüksektir. Yine tarihi Yarımada'da da son dönemde özellikle batık turizmine dönük yatırımlar, çalışmalar var. Bu da batık turizminin de bölgemizde önemli bir turizm alternatifi olacağı da önemli karşımıza çıkmaktadır. Bilindiği üzere son dönemde Marmara Denizi'nde ortaya çıkılan müsilaj problemi tüm kıyılarımız için önemli bir hadise halinde karşımıza çıktı. Hepimizi tedirgin etti bu husus. Ama şunu şu an açık yürekli söyleyebilirim ki kıyılarımızda müsilajla ilgili herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. Denizlerimiz şu anda tertemiz, seyahat severlerimizin beğenisi ve keyfi için hazırdır.
Çanakkale Boğazı bildiğiniz üzere çok yoğun akıntıları olan bir denizdir. Bu anlamda da deniz temizliği açısından da son derece yüksek bir standart sunmaktadır. Sadece tabii ki bölgemizde Çanakkale Boğazı değil, aynı zamanda Ege kıyıları olan Asos, Bozcaada, Gökçeada gibi kıyılarımız da aynı temizlik ve düzendedir. Bu sorunun tabii ki hepimiz açısından hassasiyetle alınması gerektiğini, ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle sorunun kaynağında çözümlenmesi burada en önemli konuların başında. Dolayısıyla başta bakanlığımız ve diğer tüm yerel kurumların ve sivil toplum kuruluşlarının yaptığı çalışmaları da gönülden ve yürekten destekliyoruz. Bu sorun tüm ülkemizin ortak sorunudur ve bu sorunun ilerleyen yıllara da sirayet etmemesi için tüm adımların etkin bir şekilde atılması gerektiği konusunda da kesin bir beklenti içerisindeyiz ve buradaki çalışmaları destekliyoruz.